Alın bakalım. Ay. Sevdacığım, senin için yaptım böreği, keki. İnşallah beğenirsin.
Ay ne zahmet ettiniz.
Mersi.
Ay ne zahmeti canım. Hele bir Enginciğimle evlenin. Ay daha size ne yemekler yapacağım ben.
Şey, yalnız biz özel bir konu konuşuyorduk da ayıp olmazsa müsaade eder miydiniz?
Tamam canım, ben içeri giderim.
Sağ ol.
Ay kızım bu ne böyle ya? Bir an önce ayağını kes şunun.
Ay ne yapayım, Engin'in hatırına katlanıyorum işte.
Aptal aşık seni. E ne yaptınız sevgililik işini anlat bakayım.
O salak Dilek başımıza bela oldu.
Ay inanmıyorum size ya. Kızım aptal bir şey o.
O aptal yüzünden hem kariyerim mahvoldu hem de sevdiğim adamla bir araya gelemiyorum.
E ayrıldınız yani herkes her şeyi öğrendi daha ne?
Boşanmıyor.
E demek ki sandığımız kadar aptal değilmiş bu kadın.
Kızım, ben ki bu işlerin kitabını yazdım. Ben bu kadınla baş edemedim.
Ya peki bir şey soracağım. Engin ne diyor bu işe?
O da boşanmak istiyor ama işte beceremedim. Yarına kaldı, öbür güne kaldı. İşte yok ikna edemiyorum, yapamıyorum, ıdır bıdır. Üf, gelip böyle sümsük sümsük konuşuyor. En sonunda alacağım ben kadını kolundan sürükleye sürükleye mahkemeye götüreceğim. E, onu istiyor herhalde. Sinirden kendimi keke böreğe verdim ya. Yeter yıldım. Yuva yıkan kadına çıktı zaten adam.
E ne yapacaksın? Pes mi edeceksin canım? Yani her şeyin bir yolu yordamı var.
Ne yapacağım?
E madem o Engin'den ayrılmıyor, e sen Engin'den ayrılacaksın.
Nasıl? Anlamadım. Hoş geldin.
Selam.
Çay içer misin?
İstemiyorum. Avukatın yanından geliyorum.
Ee?
İşte e'si olmuyor. Dilek istemezse iş zora gidiyor.
Boşanmıyorsunuz yani.
Yani biraz uzun sürecek. Şimdilik.
Tamam o zaman. Siz boşanmıyorsanız biz ayrılalım.
Ne diyorsun sen ya? Şaka mı bu?
Şaka yapar gibi bir halim mi var?
İhanet mağduru Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.